Getir bakalım. Getir getir getir. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Barbie Rüya evinde oynamıyoruz. Bugün kendimize harika yeni bir ev yapıyoruz. Ne oldu? Aa arkadaşlar Ada düştü, yaralandı. Hemen ambulans çağıralım Ada. Ya hayır Ada ya, gel buraya gel. Önce şu çim halılar lazım arkadaşlar bize. Kendimize harika ev yapacağız.
Aa,
Ne oldu?
bir şey buldum.
Ne buldun?
Hayvanlar.
Aa hayvanlar, poşete koymuşsun, unutmuşsun. Bak burada da Lego adam var. Dur Ada, dikkatimi dağıtma. Önce evleri yapacağız. Arkadaşlar Barbie Rüya evinin yanına bir ev daha yapmaya karar verdik. İşte bu bizim çim halımız. Getir bakalım evi. Bu sefer farklı bir ev kullanacağız arkadaşlar. Chelsea'nin evini kullanacağız. Bakalım nasıl olacak, güzel olacak mı? Ada güzel olacak mı, ne dersin?
Kötü olacak.
Aa niye?
Çünkü çünkü bu sadece iki katlı.
İki katlı. Ay arkadaşlar beğenmedi evi. Tabii canım, koskoca Barbie Rüya evi dururken bu evi beğenmedi Ada. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak? Benim bir fikrim var. Bir de Nilo'nun evini koysak şöyle.
Aa, bunu en büyük, bunu büyük yapalım.
Nasıl olur? Tamam, bunu çok büyük yapalım o zaman. İki tane farklı ev konseptimiz var. İki farklı ev yapalım Ada, ne dersin? Şunu şöyle koyalım. Nilo'nun Allah çıktı burası Ada. E Ada yardım etmen lazım ama senin şu dakikadan itibaren. Çatıyı arkadaşlar çatıyı söktüm. Ada da bana gülüyor şu anda. Tamam, bunu bozmayalım hiç Ada.
Ay kırıldı.
Bunu bozarsak olmaz Adacığım. Bunu böyle koyalım. Bak hiçbirini bozmayalım. Ben şöyle Nilo'nun evinin hemen bahçesini kurayım böyle. Belki Niloya da gelir. Ay görür, belki çok beğenir Ada. Şöyle bahçesinin çitini de koyalım.
Evet.
Evet, Nilo'nun masasını buldu arkadaşlar Ada. Masasını da hemen şöyle şuraya takabiliriz. Ne yapıyorsun? E ama bu kutuya ihtiyacımız yok. Senden şey istedim ben. Tamam, burası da yeşil alan olsun. O zaman etrafını böyle çevirmiş olalım. Belki oradadır havuz. Bak orada mavi sepet var. Oyuncak sepetleri. Heh, oraya bak bakalım. Ben de bu arada havuzu kurayım. Biraz sessiz mi çalışsak Ada, ne dersin?
Evet.
Şöyle merdiveni.
Bütün insanlar bu içinde.
Aa, bütün eşyalar, ev eşyaları bunun içindeymiş arkadaşlar. Aferin sana Ada. Buraya Nilo'nun yatağını koyacağım. Şöyle.
Yes.
Ay ben bu havuzu kurdum, dayanamadım. Hemen suyunu dolduracağım arkadaşlar. Şöyle suyunu doldurayım. Ada bana, aa bu ne ya? İçinden Lego çıktı. Ada ne yapmışsın? Arkadaşlar Ada, Ada Lego adam koymuş içerisine.
Sıcacık
Aa, şurada köpek kulübesi var. Onları alayım. Orada da koltuk var. Şu koltuğu da alayım. Sehpayı da alsam iyi olacak. Köpek kulübesini de alayım ya. Zaten Barbie yok. Ne olacak canım sanki? Hey, ne yapıyorsunuz? Kim ya? Kim o seslendi? Aa Barbie, ne oldu? Sedoş ne yapıyorsun? Evimdeki bütün eşyaları alıyorsun ve bana hiç danışmadın oh, bile. Ay Barbie çok özür dilerim. Ben sen evde yoksun gittin zannettim. Olur mu öyle şey, yeni geldim. Bir de baktım ki evimde hiç eşya kalmamış. Aşk olsun size. Gel gel Barbie, sana sürprizim var. Ne sürpriziymiş o? Bak gördün mü? Yeni bahçeli ev hazırladım. Burada oturursun Barbie ile birlikte. Havuza da girersin. Aa, çok güzel olmuş gerçekten. Bayıldım. Ada nerede? Ada geliyor geliyor. Adaya da sürpriz yapacağım. Sen şöyle otur bakalım. Bu bahçeli ev çok güzel olmuş. Benim evimden daha güzel. Ferah ferah. Barbie hadi gel havuza da gir. Tatlım ben giremem.
Aa, benim evimin eşyalarını almışsınız.
Üzerimde pantolonum var. E, Ada sen yoktun. Aa Ada. Aa arkadaşlar. Eyvah eyvah arkadaşlar, ne kadar güzel ev yapıyordum. Evcilik oynuyordum. Adanın eşyalarını almışım. Bir dakika. Özür dilemeliyim arkadaşlar. Yoksa hayatta gelmez. Ada. Gerçekten ağlıyor. Ada. Bir konuşacağım bak bir saniye. Ada. Ada bir saniye. Ya robot da çalışıyor burada. Ada, Ada kolum kalacak. Aa, kız neyin alsın arkadaşlar, Ada çok güçlü gördüğünüz gibi. Gel burada robot ayaklarımızı yakalar bak sonra parmaklarımızı yakalar. Ada kaç, robot geliyor. Gel mutfakta konuşalım. Kaç Ada, robot geliyor. Kaç, parmaklarımızı yakalar. Adacığım gel bak. Konuşalım, konuşalım, halledelim. Ben sen oynamıyorsun sandım. Oyundan çıktın sandım. Sana sürpriz yapacaktım.
Hı, ben sizi sevmiyorum.
Aa, çok üzülürüm ama. Hadi gel gel tamam düzenleyeceğim. Barbie Rüya evinin eşyalarını sana vereceğim, tamam mı? Sen... Koltuk koyayım ya şu evi. Bence koltuk çok güzel olacak.
Al bakalım sana mayalı Barbie.
Aa, teşekkür ederim. Hemen Barbie'mi yerleştireyim. Ama Ada sen benim havuzumda oynuyorsun.
Evet.
Kendine havuz yapmamışsın. Kendine de havuz yapar mısın lütfen? Al bak burada güneşliği var.
Ben
Burada da havuz var Adacığım.
Bu benim havuzum değil.
Şöyle. Ben buraya eşyaları dökeceğim ya. Bakalım neler neler varmış içinde. Evet. Bir yatak daha buldum. Şöyle bir yatak daha koyacağım.
Aa, benim havuzuma da su lazım.
Bir tane daha koltuk.
Benim havuzuma da ev.
Senin havuzuna da mı su lazım?
Evet.
Tamam, suyumuzu paylaşalım. Ben sana su verebilirim. Al bakalım. Arkadaşlar Ada Barbie Rüya evinin havuzunu kuruyor. Tamam, herkes kafasına göre takılıyorsa ben de şöyle bir bahçe hazırlayayım kendime. Şuraya da Nilio'nun koltuklarını yerleştireyim. Ada böylece ben iki tane ev hazırlamış oluyorum. Haberin olsun. Bu da Nilio'nun koltuğu.
Ben de bir tane ev hazırlamış oldum.
Şöyle.
Şuraya koyabilir miyim? Ya buraya koyayım ya da evet bu kata, ay bu kata olmuyor ya. Dur, yatağın bir tanesi iptal etmek zorundayım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurada da evet taburesi vardı. Bunu koyacağım. Aa, bana bir tane Chelsea lazım. Ben evi tamamladım. Evin üst katını tamamladım arkadaşlar. Bir tane Chelsea koyacağım şimdi. Şöyle alt katı da televizyon odası yaptım. Bir tane sehpa.
Benim evim bitmek üzere.
Şöyle de aksesuarını koydum. Şuraya da bir bahçe taburesi. Bir tane de köpek kulübesi. Ay havuzun yanına çok güzel olacak. Barbie'ler kesin çok sevecek.
İşte benim evim hazır.
Bir tane de masa. Hazır mı?
Evet.
E zaten bu hazır evdi ki Ada. Sadece havuzunu kurdun. Arkadaşlar Ada hiç yardım etmedi bile. Hepsini ben yapıyorum.
Hmm.
Bana Chelsea ver en azından. Hadi bana bir tane Chelsea bul.
Sana mayosuz sensin.
Şöyle köpek kulübesinin yanına bir tane köpek koyalım. Gel bakalım Chelsea. Sen uyu Chelsea, tamam mı? Sen uyuyor ol. Tamam, burada Chelsea uyuyor. Ada bir tane Chelsea havuza attı. O zaman şöyle yapalım. Ada Niloya küsmesin, ağlamasın arkadaşlar. Bir havuzda Niloya için hazırlayalım. Ne dersin? Şöyle güneşliğini takalım havuzun. Bir tane de şezlong koyalım. Şuraya da bir... Aa, bu hem yatak hem koltuk olabilir. Bahçe koltuğu da olabilir. Ya bahçeye çıkınca buraya otursunlar. Şöyle de bakalım masamıza meyve tabağı koyalım. Ya yok, orada belli olmadı. Burada meyve tabağı koyalım. Buraya da bir süpürge koyalım. Ay Chelsea'yi de uyandırmayalım.